Değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım sizler de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birbirlerine yakıştırıyor musunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Umarım Halil İbrahim Sıla'nı sizler de benim gibi birbirlerine çok yakıştırıyorsunuz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlarım. Değerlilerim, hoşçakalın.